İmam Malik'e ulaştığına göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şunu söylemiştir: Size iki şey bırakıyorum. Bunlara uyduğunuz müddetçe asla sapıtmayacaksınız. Allah'ın kitabı ve Resulünün sünneti. Bu konuda iki ayrı rivayet vardır. Size iki şey bırakıyorum. Onlara temessük etseniz necat bulursunuz. Biri Kitabullah, Kur'an, biri Ali Beyt'im. Mealindeki hadisi şerif Ehl-i Beyt dairesinin ne kadar önemli olduğunu açıkça göstermektedir. Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz. Hazreti Peygamber'e itaat ve ittiba etme yani uyma konusunda Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerime vardır. Kur'an-ı Kerim'deki sure sıralarına göre bazılarını zikretmek gerekirse misal olarak şunları kaydedebiliriz. Allahu Teala mealen buyuruyor ki: De ki, Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Ali İmran Suresi 31. Ayet. Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız herhangi bir şeyde ihtilafa düştüğünüzde onu Allah'a ve Resulüne arz ediniz. Nisa Suresi 59. Ayet. Hayır, Rabbine yemin ederim ki onlar aralarında çıkan o karışık işlerde seni hakem kılmadıkça ve hem de verdiğin hükümden dolayı hiçbir sıkıntı duymaksızın teslim olmadıkça iman etmiş olmazlar. Nisa Suresi 65. Ayet.
Bir kimse peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş demektir. Nisa suresi 80. ayet. Peygamberin emrine muhalefet edenler fitneye ve can yakıcı azaba uğramaktan korksunlar. Nur suresi 63. ayet. Allah'tan ve kıyamet gününden korkan sizler için peygamber ne güzel örnektir. Ahzab suresi 21. ayet. Ey kadınlar! Evlerinizde okunan Kur'an'ı ve hikmeti hatırlayınız. Ahzab suresi 34. ayet. Muhakkak sen doğru yola, Allah yoluna kılavuzlarsın. Şura suresi 52 ve 53. ayetler. Peygamber nefsin arzusuna uyarak söz söylemez. Onun söylediği söz kendisine vahyedilenden başka bir şey değildir. Necm suresi 3 ve 4. ayetler. Peygamberin size getirdiklerini alınız, tutunuz. Yasak ettiği şeylerden sakınınız. Haşr suresi 7. ayet. Uzun bir hadis rivayetine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem meclisteki sahabelere ayrı ayrı iltifatta bulundu ve onları ikişer ikişer kardeş yaptı. Kendisinin geride kaldığını hisseden Hazreti Ali radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine gücendiğinden şüpheye düşüp üzüldü ve bunu ona açtı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, seni sona bırakmakla kendime kardeş yapmak istedim. Senin benim yanımdaki konumun, Harun'un Musa'nın yanındaki konumu gibidir. Şu var ki benden sonra peygamber gelmeyecektir ve sen benim varisimsin, diye cevap verdi.
Hazreti Ali radıyallahu anh, "Ya Resulallah, senden miras alacağım şey nedir?" diye sorunca, peygamberin bıraktıkları miras türü şey diye cevap verdi. Senden önceki peygamberler ne gibi şeyleri miras bırakmışlar sorusuna da, onlar Allah'ın kitabını ve peygamberin sünnetini diye cevap verdi. Bu hadis rivayetinden anlaşılıyor ki, Ali Beyt ile sünnet arasında sıkı bir ilişki vardır. Sünnetin asıl taşıyıcıları Hazreti Ali radıyallahu anh ve onun riyaset ettiği ve neslinin başını çektiği ehli sünnet alimleridir. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Size iki şey bırakıyorum. Bunlara tutunursanız asla delalete düşmezsiniz. Allah'ın kitabı ve sünnetim. Bu ikisi kıyamette havza kadar ayrılmadan beraberce geleceklerdir. Diğer taraftan hadis-i şerifte Allah'ın kitabı ve Ali Beyt'e yapışmanın birlikte zikredilmesiyle bizlere şu hakikat ders verilmiştir.
Allah'ın kitabına uyan her Müslüman Ali Beyt'i sevecek, Ali Beyt'i seven her Müslüman da Allah'ın kitabıyla amel edecektir. Binaenaleyh Ali Beyt'i seven bir mümin, Kur'an-ı Kerim'in ihtiva ettiği bütün inanç esaslarına iman ettiği gibi gerek ahlaka, gerekse ibadete dair bütün hükümlerine de inanacak ve onları hayatına uygulayacaktır. Her şey gibi Ali Beyt'i sevmenin de bir ölçüsünün olması lazımdır. Bu ölçü ise Resulullah Efendimizin sünnet-i seniyesini bütünüyle yaşamaktır. Bu hususu Bediüzzaman Hazretleri şöyle ifade etmektedir. Ali Beyt'ten vazife-i risaletçe muradı sünnet-i seniyesidir. Sünnet-i seniyeyi terk eden hakiki Ali Beyt'ten olmadığı gibi Ali Beyt'e hakiki dost da olamaz. Lemalar. Nitekim Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bütün müttakiler, günahlardan kendini muhafaza edenler, Muhammed'in Ali'dir, ehli beytidir. Ehli beytimden bazıları kendilerinin bana insanların en evlası, en sevgilisi olduğunu düşünüyorlar. Halbuki durum öyle değildir. Şüphesiz benim içinizdeki dostlarım muttakilerdir. Onlar nesep ve yer olarak kim olursa olsun, nerede bulunursa bulunsun değişmez. İman, sevgi ve takva yolunda hizmet ile herkes bu şereften bir derece pay sahibi olabilir. Bu kapı herkese açıktır. Allah'ın dostları ancak muttakilerdir. Enfal Suresi. Bu ayeti nazil olunca Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, benim dostlarım ancak muttakilerdir diye buyurarak işin esasının iman ve takva olduğunu belirtir. Bu hakikate binaen ancak sünnet-i seniyeye tabi olan bir Müslüman, Ali Beyt'i gerçek anlamda sevmiş olacaktır.
Şu hakikati de ifade edelim ki bizim Ehl-i Beyt'i sevmemiz onların sadece şahsiyetleri için değil, Kur'an'a yaptıkları hizmetleri, İslam dininin neşrinde gösterdikleri büyük fedakarlıkları, ilim ve irfan sahasında yaptıkları hizmetleri içindir. Onların bu hizmetleri sayesinde ümmeti Muhammed'in itikatlarını ehli delaletin sapık fikirlerinden, hurafelerden, batıl inançlardan koruyabilmiştir. Onların bu halis, fedakar, sadıkane hizmetlerine bir mükafat olarak Cenab-ı Hak İslam alemini asırlar boyu irşad eden Zeynel Abidin, Cafer-i Sadık, Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi nice büyük mürşitleri onların neslinden göndermiştir. Ali Beyt, ibadeti hayatlarının en büyük gayesi bilmişler ve ömürlerinin her anında kulluk görevini en yüksek sadakat ve ihlasla yerine getirmişlerdir. Mesela Zeynel Abidin Hazretleri en dehşetli fitneler ve siyaset çekişmeleri içinde bile gece ve gündüzde 1000 rekat namaz kılardı. Onların neslinden gelen bütün kutuplar, mücedditler, evliya ve asfiyalar da aynı yolu takip etmişler, büyük bir gayret ve çalışmayla ümmeti bu yola yönlendirmişlerdir. O halde Ehl-i Beyt'i seven her mümin de ibadet görevini yerine getirmekle onları örnek almalı, onlara benzemeli ve onlar gibi olmaya gayret etmelidir. Ehl-i Beyt'i gerçek anlamda sevmek de ancak bu yolla gerçekleşebilir. Buna göre Ehl-i Beyt'i sevmek Allah'ın ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emridir. Ehl-i sünnet onları sevmiş, hutbelerinde onlar için dua etmiş ve isimlerini çocuklarına koymuştur. Ancak Ehl-i Beyt'i sevmenin en büyük ölçüsü, onların yaşadığı İslamiyet'i yaşamak ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayat tarzına uymaktır.
Yezid İbni Erkam radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, size uyduğunuz takdirde benden sonra asla sapıtmayacağınız iki şey bırakıyorum. Bunlardan biri diğerinden daha büyüktür. Bu Allah'ın kitabıdır. Semadan arza uzatılmış bir ip durumundadır. Diğeri de kendi neslim, ehli beytimdir. Bu iki şey cennette Kevser havuzunun başında bana gelip hakkınızda bilgi verinceye kadar birbirlerinden ayrılmayacaklardır. Öyleyse bunlar hakkında ardımdan bana nasıl bir halef olacağınızı siz düşünün. İmam Malik'e ulaştığına göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şunu söylemiştir. Size iki şey bırakıyorum. Bunlara uyduğunuz müddetçe asla sapıtmayacaksınız. Allah'ın kitabı ve Resulünün sünneti.